Fındık değil
Şey ya.
Bir şey geliyor aklına.
Kaplan mı?
Kaplan değil, kaplan değil.
Yok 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 yok.
Armut turşusu yapmış.
Armut değil.
Erik mi?
Aha ha bak bak.
Hayır, şu armut.
Anne incir mi? İncir. İncire benziyor. İncir değil mi? Bak sapı var.
İncir, incir.
Üzüm. Armut.
Armut.
Bu ne?
Filiz abi ne turşusu ya da?
Zeytindir.
Bir bakayım mı?
Fındığa benziyor.
Aa.
Üç, bak.
Bunu çek, patates
Ne fındığı kız?
Fındık fındık.
turşusu.
Fındık o.
Aa, bunun turşusunu da yapmışlar.
Allah Allah.
Patates turşusu, buna bak.
Hay.
Aa. Bak, yeni dünya turşusu da yapmışlar.
Ha bak toplam turşusu, şey hepsinden var.